bin üç yüz ve bin dört yüzlü yıllardaki altın zeminli panellerin çoğu halka açık kiliseleri ya da özel şapelleri süsleyen sunaklar ve altar panoları için yapılmıştır. Altın zeminli panel yapabilmek için birçok zanaatkar lazımdı ve süreç çok aşamalıydı. Sanatçılar çalışmaya başlamadan önce marangozlar tahta paneli hazırlamalıydı. Öncelikle kavak ağacından kalaslar kesilirdi ve bunlar sütten elde edilen kazein bazlı özel bir yapıştırıcı yardımıyla birbirlerine tutturulurdu. Daha sonra çerçeve oyulup eklenirdi. Kavak yüzeyi boyayı hemen emdiği için hayvan derisinden yapılan şeffaf bir yapıştırıcı katman uygulanırdı. Bu yapıştırıcı hayvan derilerinin suda kaynatılmasıyla elde edilirdi. Keten bir kumaş parçası yapıştırıcıya batırılır, fazla yapıştırıcı alınır ve çerçevenin içine bazen de dışına serilirdi. Bunun nedeni paneli oluşturan çubukları sağlamlaştırmak ve boyama yapılacak yüzeyi fil dişi kadar pürüzsüzleştirmekti. Keten aynı zamanda bir sonraki adım olan gesso uygulamasına zemin hazırlıyordu. Gesso, yaldızlama ve boyama için pürüzsüzlük sağlıyordu. Alçı taşının İtalyancası olan gesso aslında kalsiyum sülfattır ve Orta Çağlar'da Kuzey İtalya'da bulunan Cavallano Toscana'daki bu madenden çıkarılırdı. Gesso hazırlama görevi atölye çırağına verilen sabır ve dikkat gerektiren bir işti. İlk olarak pudra halindeki alçı taşı hayvan derisinden yapılan yapıştırıcı ile karıştırılırdı. Alçı veya yapıştırıcının yanlış oranlarda karıştırılması çatlaklara veya zorlu zeminlere neden olurdu. Eğer karışım fazla ısıtıldıysa kaynama sonucu ortaya çıkan baloncuklar gessoyu mahvederdi ve yüzey kuruyunca küçük deliklerle kaplanırdı. Gösterilen panelde de görüldüğü gibi bu durum özellikle meleklerin tasvir edildiği paneller için çok kötü sonuçlar doğurabilirdi. Gesso ince katmanlar şeklinde uygulanırdı. Katmanların iyice yapışabilmesi için gün içinde altı sekiz katman gesso uygulanırdı. Gerekirse bu işlem gece de devam ederdi. Gesso kuruduktan sonra sanatçılar panelin her yerinin eşit pürüzsüzlükte olduğunu kontrol etmek için kömür kullanırlardı. Siyah kömür artık sertleşmiş olan beyaz yüzeye sürülürdü. Gessoyu eşitlemek için çelik bir kazıyıcı kullanılırdı. Bütün yüzey eşit şekilde çalışılana kadar çukurlar siyah kalırdı. Bu noktada panel taslak çizim için hazırdı. Sanatçılar taslağı kurşun kalemin ana maddesi olan grafitle çizerlerdi. Bu tasarım panelin yaldızlanma aşamasına rehberlik ediyordu. Herhangi bir hata tüy yardımıyla kolayca silinebilirdi.
Taslak çizim, çizgilerin tükenmez kalem ya da fırça ile yardımıyla birleştirilmesiyle kalıcı hale getirilebilirdi. Kaba görünümlü taslağın asıl işlevi, boyanacak yüzeylerle yaldız uygulanacak arka plan arasına bir sınır çizmekti. Yaldızlı alanlara belirgin köşeler verebilmek için taslak çizimin üzerinden iğneyle geçilirdi. Altın yaprak, resmin arka planını oluşturduğu için yaldızlama boyamadan önce yapılırdı. Tablodaki haleler yaldızlanıp süslendikten sonra Aziz'in başının konumunu değiştirmek için artık çok geçti. Asırlar boyunca altın yaprağın genişliği dört parmak olarak ölçüldü. Orta Çağ'da altın sikkeler dövülerek elde edilen altın yaprağın bugünkünden en büyük farkı kalınlığıydı. Bugünkünden daha kalındı ama yine de yarı geçirgendi. Eğer yaprak sert beyaz cessonun üzerine doğrudan konursa soğuk ve yeşilimsi bir görüntüye sahip oluyordu. Bu nedenle sanatçılar yüzeye öncelikle yumuşak kırmızı kahvemsi renkte bir kili yapıştırıcıyla karıştırarak uyguluyorlardı. Bu maddenin ismi Yunanca toprak anlamına gelen boldu ve altın yaprağının altında zengin ve sıcak bir taban oluşturuyordu. Kırılgan altın yaprak katmanı deri bir yüzeye konarak çalışılması daha kolay olan parçalara ayrılırdı. Sonrasında bol dediğimiz artık kurumuş olan madde suyla nemlendirilerek yapıştırıcı hareketlendirilmiş oluyordu. Altın yaprak da fırça ya da ince kağıtlar yardımıyla hemen yüzeye yerleştiriliyordu. Bu yöntem günümüzde suyla yaldızlama olarak adlandırılır. Çünkü altın sadece nemli yüzeylere yapışır. Uygulandıktan sonra ince yaprak mat ve buruşuk görünürdü ama yaldız kaplamanın amacı yüzeyi katı altın gibi parıldatmaktı. Pırıltı katmak için yüzey köpek veya kurt dişiyle cilalanırdı. Günümüzde kullanılan akik parlatıcıların birçoğu da halen bu köpek dişi biçiminde üretilmektedir. Evet, tüm bu bahsettiğimiz sürecin zamanlaması çok önemliydi. Cilalama çok erken yapılırsa altın yüzeyden kazınırdı. Çok geç yapılırsa da gesso sertleşeceğinden parıltılı bir yüzey elde edilemezdi. Panel cilalandıktan sonra çeşitli aletler yardımıyla süslenirdi ki bu işleme keskileme denirdi. Bu işlem sayesinde altın daha da parlar, izleyicinin dikkatini manevi önemi yüksek olan figürlere çekerdi. Hale çizmek için pusula kullanılırdı ama çevresindeki nokta nokta delikleri yani punchları yapmak için el yatkınlığı ve büyük dikkat gerekirdi. Delikler panele tam dik açıyla oluşturulmalı ve eşit şekilde darbe almalıydı, yoksa deliklerin derinlik farkı göze batardı.
Daha cafcaflı bir süsleme için benekleme de tercih edilebilirdi. Yaldızlı arka plan, pahalı brokarları andıran boyalar yardımıyla daha çarpıcı hale getirilebilirdi. Genellikle boya yaldızın üstüne uygulanır, sonra iğnelenmiş karton yardımıyla tasarım aktarılırdı. Beyaz pigment noktaları iğneli yüzeyin arkasına geçer ve taslak görevi görürdü. Noktaları rehber alan sanatçı, nazikçe boyayı silkeleyerek sakladığı altını ortaya çıkarırdı. Altın yaprak uygulamanın başka bir yöntemi de renk sabitleyici yaldızlama denen yöntemdi. Sanatçılar fırça yardımıyla yüzeye ince yağlı boya çizgiler çizer ve üzerlerine altın yaprağı doğrudan yapıştırırlardı. Elbette çizgiler kurudukça. Bu teknik genellikle Floransalı sanatçı Bernardo Daddi'nin bu altar panosunda görüldüğü gibi kıyafetlerin uç noktalarını süslemek için kullanılırdı. Renk sabitleyici yaldızlama tekniğinde çizilen çizgiler cilalama istemezdi. Yaldızlamadan sonra panel boyama için hazırdı. Boyada kullanılacak pigmentler genellikle yerel eczanelerden sağlanırdı. Boya üretimi için pudra şeklindeki pigment suyla karıştırılır ve mermer bir yüzey üzerinde öğütülürdü. Boya dediğimiz şey aslında uygun bir yapıştırıcı ile karıştırılan, renk veren madde veya pigmenttir. Uygun bir yapıştırıcıya örnek verecek olursak, yağlı boyayı düşündüğümüzde yağ bir yapıştırıcıdır. Tempera boyada ise yumurta sarısı yapışkan olarak kullanılır. Bu yöntem ilk nasıl mı çıktı dersiniz? Tarif son derece basitti. Su ve yumurta sarısı eşit oranda karıştırılır ve sonrasında midye kabukları ya da küçük kaplarda pigmentle birleştirilirdi. Yumurta sarısının sarılığı on dördüncü yüzyılda Floransa'da yaşamış olan sanatçı Cennino Cennini tarafından yorumlanmıştır. Boya hakkında yazdığı kitapta Cennini, genç insan yüzleri için daha soluk bir sarıya sahip olan kasaba yumurtaları, daha yaşlı yüzler içinse turuncuya yakın sarılığı olan köy yumurtaları kullanılması gerektiğine dikkat çekti. Tempera boya tekniğinde boyanın çabuk yapılması gerektiği için yağlı boyada olduğu gibi renklerin karışması için zaman yoktu. Aynı rengin üç farklı tonu önceden karıştırılıyordu. Sonrasında sanatçı peş peşe çizgiler çiziyordu. İstenen tonun elde edilebilmesi için çizginin üzerine daha fazla çizgi çizilebilir ve o bölge koyulaştırılabilirdi.
Simone Martini'nin Aziz Lucas portresinde görüldüğü gibi bu merdiven yöntemini en iyi görebileceğimiz yer cilt tonu uygulamalarıdır. Cilde ilk uygulanan ton yeşilimsi toprak tonu ve bazı yerlerde koyu bölgeler oluştuğunu görebiliyoruz. Pembe cilt tonu rengi vermilyon, okra ve beyazın karışımından oluşur ve burada gölge alanlarına ince bir şekilde uygulanmıştır. Bu sayede ilk uygulanan ton olan yeşil ton, soğuk bir yarı ton görünümü kazanır. bin üç yüzlerin altın zeminli panellerinin en dikkat çekici özelliği renklerin sağlamlıkları ve parlaklıklarıdır. Burada Daddi'nin eserinde Bakire'nin kıyafeti ultramarin mavisiyle boyanmış. Afganistan'dan ithal edilen bu pigmentin adı İtalyanca deniz ötesi kelimesinden gelir. Yoğun mavi renkteki bu pigment, lapis lazuli taşının öğütülmesiyle elde edilirdi. Ancak bu yöntem çok zaman aldığı için ultramarin rengi ressamlar için çok pahalı bir pigmentti. Parlak ve saf renkler birkaç nedenden dolayı gerekliydi. Öncelikle yalnızca yoğun ve gerçek renkler parıltılı halelere ve parlak altın arka plana uyum sağlayabilirdi. Azizler genellikle özel renkleriyle ayırt edilirdi. Örnek olarak burada Meryem Ana geleneksel mavi kıyafetini giyiyor. Son olarak Orta Çağ kiliseleri genellikle oldukça karanlıktı ve izleyiciler eserleri ancak mum ışığında ya da şans eseri düşen güneş ışınlarında görebilirlerdi. İşte bu nedenle de renkler göz alıcı olmalıydılar. Hoşça kalın.